Eren Elmalı'nın bahis soruşturması kapsamında aldığı ceza 25 Aralık'ta bitecek. Galatasaray o tarihe kadar şu maçlara çıkacak: Başakşehir, Türkiye Kupası, Kasımpaşa, Süper Lig, milli futbolcu, bu mücadelelerde formasını giyemeyecek. Daha sonra oynamasının önünde bir engel kalmıyor. Eski takımına karşı Eren, 5 Ocak'ta Süper Kupa'da oynanacak Trabzonspor mücadelesinde formasını giyebilir. Yani cezasını, eski takımıyla yapılacak karşılaşmayla atlatmış olacak. Galatasaray, 25 yaşındaki sol beki 2025'in Şubat ayında Trabzonspor'dan transfer etmişti. Bonservis bedeli, bonuslarla birlikte 4 milyon euroya çıktı. Pay hakları var. İki kulüp arasındaki anlaşmaya göre, Trabzonspor sonraki satıştan veya oyuncunun kiralanması halinde, Galatasaray'ın elde edeceği kardan %25 pay alacak. Eren'in, Galatasaray'la 30 Haziran 2028 tarihine kadar mukavelesi var. Kontrada ayrıca kulüp tarafla artı bir yıllık uzatma opsiyonu bulunuyor.